Herkese merhaba. An itibariyle ayın Satürn'e yaptığı olumlu açıyla birlikte patron üst düzey yetkililerinden destek alabilirsiniz. İş yerindeyseniz, ofis işleriniz varsa rahatlıkla yapabilirsiniz. Büyükleriniz yanınızdaysa, yaşlarınız yanındaysa onların manevi açıdan sizin yanınızda bulunmaları size olumlu anlamda destek olacaktır. Bu anları güzel kullanın diyebilirim. İşinize odaklanın, araştırın, okuyun. Aklınıza takılan sorular var ise onların üzerine giderek çözüm odaklı yaklaştığınız takdirde hiçbir sorun kalmayacaktır. on sekiz sıfır birde ayın ay düğümlerine yaptığı olumlu açıyla birlikte e, ailenizle ilgili bir takım sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Bunları e, manevi açıdan düzeltmek için harika bir fırsat diyebilirim. E, birbirinizi dinleyin, hislerinize odaklanın, e, sorunları giderebilirsiniz.